Kardeş sapanı ver de ben atayım. Başını yesin. Adamlar gitti la.
Ramo sanki yedinci caddede gidiyor. Yapıştırsana kardeş, naftalar gelmediler la.
Lan sanki bana altımızda üç yirmi beş mi var da yapıştır diyor. Lan oğlum bunun ilk sahibi toprak altında kok kömür oldu lan. Ne oluyor lan?
Elektrik kesti herhalde.
Yoksa gaz mı bitti la?
Lan siz beni almaya geldiğinizde gaz almamış mıydınız kardeş?
Yok kardeş.
Yok kardeş.
Oğlum Erci arabaya günlük yedi buçuk milyonluk gaz alıyor. Polatlı'ya geldiysek iyi valla.
Lan iyi de kardeş beni niye aldınız ya? Ben ne güzel maçtaydım ya.
Sıfır araba aldık, motor elektrik kesti. Yeşil akü suyu simsiyah oldu. Ben yok ya ayıkmıştım ya Hıdırlı'nın yokuşunda gaz keseceğini.
Ayıktın mıydı bu? Sabahtan beri zaten kuyunu kuyunu konuştuğun için işimiz hayır gitmedi kardeş.
Ben mi kuyunu kuyunu konuşuyorum kardeş? Ramon'un mu suçu? Kılığına bak Ramon'un kardeş ya.
Benimle ne alakası var? Ben maçtaydım kardeş la. Adamları gördünüz mü?
Yok kardeş, camlar filmliydi.
Bizim de camlar değil, hayatımız film.
Yürüyün kardeş, bozkurun tenekeleri yürüyün.
Yürüyerek de olsa geliyoruz kardeş. Yolunda şey çok yakında. Sinemalarda.
Ne dedin? Yolunda şey yolunda.
Hayda.